Değil mi?
Peynirle mısır Ne varsa onu yiyoruz hocam, değil mi?
Biz kayganı deriz. Ha yani köy tavuğundan iki tane yumurta kırıyorsun.
Kırıyorsun, evet.
Anlatabildim mi? Onun yanına da bir sarımsaklı yoğurt üstüne döküyorsun. Kaygana şey kısmı benim mesela şahsen. Bir de yoğurt getiriyorlar. Allah
Dünyanın en güzel yemeği.
Yeter.
bana ne gerek var pirzolaya şuna buna. Yani arkadaşlar abartmamamız lazım. Sevmemiz lazım. Yani ben misafire ikram çok güzel bir şey. Ama abartmaya gerek yok ya. Olabileceği kadar, uygun olduğu kadar. Öyle değil mi? Yani 30 çeşide gerek yok. Yani bir çeşit de olsa olur, iki çeşit de olsa olur, olmasa da olur.
Böyle böyle ufak işte kahveden.
Ondan sonra bunun zorluğunu dikkate alarak biz sosyalitemizi ortadan kaldırıyoruz.
Kaldırıyoruz, servisle kalmışız.
Anlatabildim mi? Bunu başarmamız lazım. Eğer bunu başarabilirsek daha mutlu oluruz yemin ederim. Daha mutlu oluruz ya. Yani düşünün, hepimizin kardeşleri vardır, baldızları vardır, kayınları vardır ya da akrabaları vardır diyelim. Senede kaç kere hepimiz birbirimizle bu sirkülasyonu yapıyoruz?
Hocam bizim öyle değil. Bizim günde en az 10 kişi gider gelir. <laughs> Ya biz gidiş gelişliyiz.
Elhamdülillah. Ama mutluluğumuz
<laughs> Çok hoşuma
Evet, ay,
artmıştır.
gidiyor, evet.
mutluluk odur bizim için.
<clears throat> Ya bakın bu çok güzel bir şeydir. Mutluluklar paylaşıldıkça büyürler arkadaşlar.
Paylaştıkça çoğalır.
Yani bizde çat kapı vardır.
Üzüntüler de paylaşıldıkça küçülürler arkadaşlar.
Evet.
Yani onun için başarmamız lazım diye düşünüyorum. Özellikle bacılarımızın, kardeşlerimizin bu konuda daha şey olmalı. Ya hoş geldin ya. İmkan bu. Buyur kardeş.
Bir kahve mutlaka var.
Kahveye bile gerek olmayabilir. Yani önemli değil. Önemli oturup sohbet etmek esas tatlı olan. Gönül ne çay ister ne çayhane. Gönül sohbet ister çayda bahane. Bunu söyleyen boşa söylememiş.
Şimdikiler için söylemiş işte.
Gerçekten diyorum.
Bu durumdaki insanlar için.
Bence başarabiliriz.